Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda portakallı bir kek tarifim var. Ee, çok kolay, pratik ve lezzetli bir tarif. Ee, ben iki üç defadır deniyorum ve sizlerle hemen paylaşmak istedim çok beğendiğim için. Farklı kaplarda yaptım, denedim. Bu sefer e, ki kalıbım genelde bu e, kekin tarifindeki kalıp. Bu sefer de o kalıpla yapacağım. Malzemeleri şöyle hemen gösteriyorum. Bir adet kabuğuyla birlikte portakal arkadaşlar. Bir su bardağı şeker. Üzerine yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Ve ardından üç adet yumurtayı da içerisine kıracağız. Ee, bildiğimiz kek tarifinin dışına çıkıyoruz. Kesinlikle e, normalde yumurtaları, şekeri çırpıyoruz ya. Yok, bu sefer öyle değil. Oldukça pratik, oldukça lezzetli bir tarif. Gerçekten e, yani nasıl anlatayım, tadına doyamazsınız diyebilirim. Normalde portakallı kek yaparız ama asla bu öyle değil. E, bilmiyorum, bana çok çok güzel geldi. Normalde hani e, portakal kabuğunu da içine falan rendeleriz ya. Yok, hiç uğraşmıyoruz. Bunun tamamını böyle blenderdan çekiyoruz arkadaşlar. Püre haline getiriyoruz. Yani işte püreden biraz daha e, cıvık oluyor tabii ki kıvamı. Ama tamamen blenderdan çekiyoruz. Böyle bir karışım elde ediyoruz. Bu karışımı sonrasında normal e, unla karıştıracağımız bir kaba alalım. İsterseniz bu kabın içerisinde de yapabilirsiniz tabii, rahat karıştırabilirsiniz. Ama ben e, çok rahat edemediğim için başka bir kaba aldım. Yine de kap bulaşmasın derseniz diğerinde devam edebilirsiniz. Şimdi iki su bardağı un koyuyorum genelde ama bir su bardağını bir ekledim. Kontrollü koymayı tercih ederim. Unun markasına göre değişiyor tabii ki. iki adet kabartma tozu kullandım ben. Biraz fazla kabarsın istiyorum çünkü. Sonrasında bir paket vanilya ve ardından e, gördüğünüz gibi unu ekledim. iki su bardağından şöyle iki parmak kadar artırdım. Ondan sonra keki tamamen karıştırdım. Kıvamını bir görelim. Ona göre kalanını ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kalan unu eklemeyeceğiz çünkü gördüğünüz gibi kıvam oldukça güzel oldu. Hafif de böyle e, cıvık olsun istiyoruz ki fısır fısır derler böyle. Çok güzel bir şekilde kabarsın diye. Zaten kabartma tozunu da iki adet koyduk.
Kullanıyorum arkadaşlar. İçerisine yağlı kağıt serdim. Çünkü kenarlarından sonra çıkarması problem olabilir diye. E, keki yüz yetmiş derecede fırına gönderdim. Yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişecek. E, ben o arada bir tane portakalın suyunu sıktım. Üzerine gezdireceğim ama isterseniz daha fazla da sıkabilirsiniz. Daha ıslak bir kek olsun isterseniz. Sonrasında bir su bardağının içerisine sıcak su koydum ve e, bu şekilde çikolatalarım vardı. Beyaz çikolata olsun istedim. Onları da poşetin içerisine koydum. Üzerine süsleme olarak kullanacağım. Sonrasında fırından çıkan kekim hemen çıktığı anda şu portakal suyunu üzerine gezdirdim. Orta bölümünde biraz birikme oldu. Muhtemelen ortası daha ıslak olacak. Ama dediğim gibi isterseniz daha fazla portakal suyu sıkarsanız E, daha ıslak bir portakallı kekiniz olur. O da farklı bir e, lezzet olabilir. Yani o da sizin tercihinize kalmış. Ama fırından ilk çıktığında yapmalısınız bunu. Onu belirteyim. Bu çikolatamızı da eritmiştik sıcak suyun içerisinde buzdolabı poşetiyle. Pratik olsun dedim arkadaşlar. Benmari usulü eritip ayrıca kap bulaştırmamak için sıcak suyun üzeri içerisine e, koydum. Çikolatamı erittim ve üzerine gezdirdim gördüğünüz gibi poşetin kenarını keserek. Sonrasında kekimi kesiyorum. İçerisini görüyorsunuz. Tamamen turuncu bir kek ve gerçekten e, tadı harika arkadaşlar. Denendi. <laughs>
Benim gibi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.